Bu hafta kime davetsiz misafir oluyoruz? Gelin hep beraber izleyelim.
Siirt fıstığı özellikle ülkemizde kuru yemiş olarak en çok sevilen fıstık çeşitlerinden. Peki bu fıstık nasıl yetişiyor? Tarladan, bahçeden, ağaçlardan toplanıp soframıza kadar gelene kadar nasıl bir emekten geçiyor? Onu konuğumuzla birlikte değerlendireceğiz. Mustafa Bey Siirt'te bu bölgede fıstık işletmesi konusunda belki de bölgenin en iyilerinden. Dilerseniz o emeği, o çalışmayı sizlerle buluşturalım. Merhabalar Mustafa Bey.
Merhabalar.
Hoş geldiniz programımıza.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Siz de hoş geldiniz memleketimize.
Çok sağ olun, çok teşekkür ederiz. Siirt deyince akla gelen ilk şeydir Siirt fıstığı.
Tabii ki.
Kolay da bir tarım değildir. Öncelikle bereketli olsun, hayırlı işler dileyelim.
Aynen. Sağ olun.
Tam da hasat zamanı değil mi?
Tabii ki. Denk geldiniz.
Öncelikle nasıl gidiyor bu sene hasat? Ürün nasıl? Rekolite nasıl?
Aslında çok iyi. Geçen senelere istinaden geçen sene ürünü biraz daha iri iken bu sene biraz daha ufak kalıyor ama rekolte olarak geçen seneden daha iyi.
Oldukça kaliteli bir ürün toplanıyor.
Tabii ki, tabii ki.
Zaten toplanmaya başladı, fabrikaya da gelmeye başladı.
Tabii.
Siz ne zamandır bu fıstık işletmesi ya da tarımı olarak içindesiniz?
2004 yılından beri çekirdekle başladık, çekirdek kavurmasına başladık.
Hı hı.
Ondan sonra fıstık memleketimizde çoğaldıkça biz de fıstığa yöneldik.
Hı hı. Hı hı.
2006 senesinden sonra şimdiye kadar fıstık üzerinde çalışmalarımızı yapıyoruz.
Çalışıyoruz. Siz hem üretimini yapıyorsunuz, hem bahçeleriniz, ağaçlarınız var.
Tabii ki.
Yanı sıra bölgeden de çiftçiler size getirebiliyor değil mi?
Tabii ki.
Neler yapıyoruz bu fabrikada? Nasıl bir yol? Fıstığı neler bekliyor buraya gelen?
Fıstığı çiftçilerimiz, gerek esnaflarımız, onlar fıstığı getirirler. Çiğ olarak getirdiklerinde biz burada kavurmasını yapıp sofralara en güzel şekilde hizmetini sunuyoruz.
Hı hı. Kaç aşamadan geçiyor?
Tuzlamasını yapıyoruz. Burada 3 aşamadan geçer. Fıstığın işte tuzlanması, kavrulması ve soğutulması, yani dinlenmesi.
Hı hı. Hı hı. Ne kadar sürer bu ortalama?
Ortalama 3 gün sürer.
Hı hı.
Birinci aşama tuzlama dediğimiz, onu tuzladıktan sonra ertesi güne bırakıyoruz ki kendini çeksin. Sonraki günde kavurmasına başlıyoruz. Kavurmasını da başladık, bitirdikten sonra bu sefer dinlenmeye bırakıyoruz.
Dinlenmeye bırakıyoruz, kuruyor.
Kuruyor, çekiyor kendini.
Fıstık dinlenmeye alındı, yemeğe hazır. Hı hı.
Kokusu etrafa yayıldığı zaman geçenler de merak salıyor.
Yayılıyor. Hı hı.
Ya buradan fıstık kokusu geliyor diye onlar da istiyor, talepleri oluyor.
Geliyor. Aynı.
Onlara da hizmet ediyoruz, veriyoruz onlara. Daha çok Türkiye'nin her memleketine, her yerine hizmetimizi sunuyoruz, isteyenlere ulaştırıyoruz.
Her yerini. Hı hı. Niye sizi tercih ediyorlar? Sizin fıstıklar niye bu kadar beğeniliyor?
Çünkü Siirt fıstığı biraz iri olduğundan dolayı sofraya çok hoş duruyor, açabiliyorsun.
Hı hı. Kuru yemiş olarak çok önemli, evet.
Tabii ki çok önemli.
Çok uygun. Çeşit olarak tek çeşit mi Siirt fıstığı yoksa çeşitleri oluyor mu?
Tabii ki çeşitleri oluyor.
Hı hı.
Yani kendi O da şöyle kendi arasında çeşitleniyor. Mesela dalında açılmış fıstıklarımız oluyor.
Nasıl? Hı hı.
Ona ana çatlak deriz. Bir de açılmamış olan fıstıkları da makasla çatlatırız.
Hı hı.
Onda ayrı tabii ki bir müşterisi var. Onda ayrı bir lezzeti var tabii ki.
Hı hı. Tercihe göre bu değişebiliyor.
Tabii ki tercihe göre nasıl istiyorlarsa biz hizmetini veriyoruz.
Bu seneki üretim tahmini ne kadar olur miktar? Ya da burada işleyebilme kapasiteniz nedir?
Tahminime göre bizim burada yıllık olarak 1000 ton, 1000 ton 200
Miktarında yapabiliyoruz.
miktarında kavurma yapabiliyoruz.
Hı hı.
Türkiye geneli ya da Siirt geneli düşündüğümüz zaman, yani ilçelerle beraber düşündüğümüzde rekolte bu yıl 25 bin 30 bin ton beklendiği söyleniyor.
Ton. Çok iyi bir rakam.
Tabii ki çok.
Aynen.
Geçen sene valinin açıklamış olduğu rakam 12 bin tondu. Bu sene tabii ki hemen hemen.
İki katına neredeyse, daha da fazla hatta ulaşılması tahmin ediliyor.
Tabii ki. Hava şartlarından dolayı biraz bizim
Ne kadar sürüyor hasadı? Ne zaman başlanıyor, ne zaman bitiyor?
Eylül 1 dedikten sonra toplanmaya başlar.
Toplanmaya başlıyor.
Soyma fabrikalarına götürülür. Orada fıstık kabuğundan soyulur. Ondan sonra yavaş yavaş böyle piyasaya gelir, kurutulur. Buraya gelir, biz de kavururuz.
Gelir. Size ulaşmak isteyenler nerelerden nasıl ulaşsınlar?
Ulaşmak isteyen arkadaşlar bize
Sosyal medyada ne olarak geçiyoruz?
SRT Fıstık Kavurma Fabrikası olarak geçiyoruz.
Oradan takip edebilirler, ürün isteyebilirler, inceleyebilirler, soru sorabilirler.
Takip edebilirler. Tabii ki. Soru da sorabilirler.
Evet.
Yardımcı oluruz onlara. Instagram sayfamızdan ulaşabilirler.
Hı hı. Fabrika olarak neredeyiz?
Siirt'in hemen merkezindeyiz. Buraya gelecek olan arkadaşlar Tillo'ya giderken Aydınlar yolu üzerindeyiz.
Caddemizin adı?
Hemen birinci kilometredeyiz. Dolayısıyla hem bizi görüp ziyaret edip hem tepeye çıkıp Tillo'da fıstıklarını afiyetle yiyebilirler.
Yanlarını da alıp götürebilirler.
Tabii ki ya da dönüşte giderlerken de bize tabii ki bize uğrayıp hediyelerini yaparız.
<laughs> Güzel bir hediye olur.
Onlar da götürebilirler.
Biliriz. İyi bir ekiple çalışıyorsunuz. İyi bir altyapısı var, makinesi var bunu.
Tabii ki.
Kolay değil, değil mi? Nasıl bir çalışma iş bölümü var?
Tabii ki bunu profesyonel ekibimizle bir çalışıyoruz.
Hı hı.
Bütün arkadaşlar yıllarını vermişler bunlara.
Vermişler.
Tabii ki kolay olmuyor. Mesela fıstık.
Dikiminden hasadına kadar da her şeyi biliyorsunuz. O da önemli.
Tabii ki çok önemli.
Evet, ürünü iyi tanıyorsunuz.
Tabii ki ürünü tanımazsan kavurmasını beceremezsin. Dolayısıyla biz ürüne baktığımız zaman ne kadar ilaç istediğini, nasıl yapacağımızı, nasıl bir kavurma istediğini. Çünkü bazen ıslak ürün geliyor, nemli ürün geliyor. Dolayısıyla bunu tabii ki buna da ustalık gerektiriyor.
O ayrımı yapmak lazım. Oranlar çok önemli. Çok güzel çalışıyorsunuz.
Tabii ki.
Tabii ilerisi için de güzel fikriniz var. Onu da paylaşmak ister misiniz?
Tabii ki, tabii ki kısa bir süre içerisinde inşallah ayıklama makinesini getireceğiz.
Hı hı.
Çünkü tabii işimizi kolaylaştıracak.
İşlerinizi kolaylaştıracak bu.
Çünkü biz fıstıkları karışık olarak gelen fıstıklar kapalı ve açık olan fıstıklar karışıkken biz bunları Evlere verip ayıklamasını yapıyoruz ama bu saatten sonra yani bir iki aya tahminen bir iki ay sonra biz bunun makinasını getirip burada ayıklamasını kendimiz makinede hem de kısa bir süre zaman içerisinde yapıp tabii ki hemen bir an önce hizmete sunacağız onları da.
Eş, dost, akrabalara, evet. Daha çok sunun. Daha kısa sürede bize ulaşacak fıstıklar.
Tabii ki ulaşacak size.
Çok güzel. Çok teşekkür ederim.
Bir sürprizimiz daha olacak tabii ki.
Buyurun.
İleriki zamanlarda o da nasip olursa şöyle bir projemiz var. Yeni güzel bir yer açmayı, güzel büyük bir yer, büyük bir fabrika açmayı.
Büyük bir fabrika.
Fıstık bize geldiği zaman ağacından çıktığında bize gelecek, kavrulmuş olarak çıkacak. Biz bunu da inşallah hedefliyoruz.
Çıkacak. Bütün o inşallah onları gerçekleştirdiğimizde yine birlikte güzel bir yayın yaparız.
İnşallah.
Var mı eklemek istedikleriniz?
İnşallah. Çok teşekkür ederim. Geldiğiniz için teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Her ne gerekiyorsa yardımcı oluruz.
Bereketli, bol kazançlı bir sene diliyorum.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Evet sevgili seyirciler, programımız tüm hızıyla devam ediyor.